Değerli hemşehrilerim, şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Karatay Belediyesi olarak eğitim yatırımlarına ve destekleme çalışmalarına bir başka hassasiyet gösteriyoruz. Göreve geldiğimizin ilk ayında yirmi milyonu geçen yatırım bedeli ile üç okulumuzun temelini attık. Yani ilk temeli eğitimle attık diyebiliriz. Hamdolsun inşaatlarımızı da aksaklık yaşamadan tamamladık. Bununla birlikte Karatay'a özel bir ivme kazandıracak olan Karatay Bilim, Sanat ve Eğitim Merkezi inşaatımız da tamamlandı. Tüm bu fiziki yatırımların yanı sıra sosyal desteklerle de öğrencilerimize katkı sağlıyoruz. Seçim beyannamemizde yer alan projelerden birini daha hayata geçirerek ilçemizdeki tüm birinci sınıf öğrencilerine çanta ve kırtasiye desteği sağladık. TÜBİTAK ile önemli bir protokole de imza attık. Bu protokol ile ilçemizdeki tüm okullara popüler bilim yayınları kitaplığı kuruyoruz. Kısa sürede üretimi tamamlanan kitaplıklarımız büyük oranda okullarımıza ulaştı. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ile gerçekleştirdiğimiz proje kapsamında deneme sınavlarında başarı gösteren iki bin öğrencimize toplamda sekiz bin kitaptan oluşan L G S destek seti hediye ettik. Tüm bunların yanında Karatay Eğitim Projesi, Karatay Robot Hareketi, Çocuk Kütüphanesi gibi projeleri de geliştirmeye ve desteklemeye devam ediyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, hamdolsun iki bin on dokuz yılında gençlik ve spor alanında verimli bir dönemi geride bıraktık. Karatay Spor Okulları projemizi vakit kaybetmeden başlattık ve on bir branşta yaklaşık bin sporcumuzun katılımıyla yaz spor okulunu tamamladık. Karatay Belediye Spor Kulübümüzü yeniden canlandırdık. Şu anda yedi branşta uzman antrenörlerimiz ile yüzlerce sporcumuz eğitimlerine devam ediyor. İnşallah buradan yetişecek evlatlarımız kendi branşlarında yıldız gibi parlayan ay yıldızlı bayrağımızı dünyanın her yerinde dalgalandıran başarılı sporcular olacaktır. iki bin yirmi yılında da sportif faaliyetlerimizi geliştirerek sürdüreceğiz.